Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Aslında bugün video çekmek istemiyordum. Dün güzel bir video çektim zaten. Ama baktım 100.000 dolar kırılmış. Bunun şerefine arkadaşlar size güzel bir video çekmek istedim. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin neler yapmış dünden beri? Sert bir yükseliş yaşamış. An itibariyle 102.700 seviyesine kadar ulaştı arkadaşlar. Hatta iğne ucu olarak baktığımızda 104.500 doları görmüş. Çok güzel arkadaşlar. Dün yükselen trend hattımız vardı. Buna değindik. Hedef olarak orayı verdik. Üzerine de attığını görüyoruz. Hatta tutunduğunu da görüyoruz. Yani mum kapanışını yapmış üstünde. Bir mum daha kapatmış. Hala üzerinde tutunmakta. Dün yeşil çizgiyi direnç verdim. Hatta 3-4 gündür veriyorum arkadaşlar. Neydi? 97.350. Ora kırılırsa arkadaşlar sıradaki hedefin bakın şu sarı olacağını dün net bir şekilde ifade ettik. 101.000 dolar seviyesi üzerine bile atmış. Yani grafik fazlasıyla işini yapmış. Doğru mu? Şimdi ne olmamalı? Oraya gelelim arkadaşlar. Mesela şu hareketi görmek hoş olmayabilir. Şöyle bir kapanış, tekrar bir retest düşüşü yaşanabilir. Öyle bir durumda neyin retesti? Şöyle düşen bir trend hattını da kırdık yukarı yönlü. Yani nerenin altında kapatmayacağız? 101.500 dolar. Oranın altında 4 saat kapanış görmeyeceğiz arkadaşlar. Tam rakam vereyim hatta. Şöyle şuradan bakayım. Yok, 101.350. Oranın altına atıp 4 saati kapatmayacağız arkadaşlar. Öyle bir senaryoda tekrar 97.000 dolar gündemimiz haline gelir. Destek kırılmadıkça da yola devam gibi duruyor. Nereye kadar gidebiliriz oraya bakacağız. Şimdi arkadaşlar daha önce de bahsettiğim bir kanal vardı biliyorsunuz. Ve kanalın orta çizgisinin üstüne atmayı başardık. Bakın güzel oldu. Üstünde kapattık. İğnesini attı, retestini yaptı. <clears throat> Yani geçerli bir kanal olduğunu görüyoruz. Bakın bu potansiyel hedeftir. Oraya gider demiyorum. Potansiyel. 110.000 doları gösteriyor kanalın üst bandı. Ondan önce tabii ki dirençlerimiz var. Oraya da geleceğiz. Bakın az önce verdiğim destek kırılırsa bu sefer orta bandı da kırmış oluyoruz. Tekrar düşüş bekleyebiliriz öyle bir durumda. Orayı dikkate alın arkadaşlar. Gelelim hedeflere. Mesela günlük Bollinger üst bandı hedefti. Oraya gelmişiz. Sıradaki hedef ne olmalı? 3 günlük üst band var arkadaşlar. Bakın o da 108.450'yi gösteriyor.
Bir de 3 günlük var üst bandımız. Pardon, 2 günlük var bir de potansiyel hedefler arasında. O nereyi gösteriyor? O da 109.900'ü gösteriyor. Yani potansiyel hedef 108.000, 109.000 ve kanalımızın üst çizgisi 110.000 dolar seviyesini gösteriyor. Yeter ki destek kırılması. Neydi o destek? 101.350. Altında 4 saat kapatmadıkça az önceki verdiğim hedefler gündem haline gelir. Destek kırılırsa da tekrardan 97.000 dolara bir geri çekilmek görebiliriz. Olay bu arkadaşlar. Tamam da Ramço ne güzel Bitcoin gidiyor da altcoin'ler neden gitmiyor diye soruyorsanız, netice olarak Bitcoin dominans şöyle bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Nereden düştü? Hemen göstereyim. 61.84'ten ta 54.5'lara kadar düştü. Bu ne anlama gelir? Yüzdesel olarak şöyle baktığımızda arkadaşlar %11.20'lik düşüş anlamına gelir. İyi olan taraf şu. Dominans sert tepki verdi bugün. Bakın şöyle 4 saatlikten göstereceğim. Sepetimiz neredeyse dünkü seviyede duruyor. Yani çok şükür ezilmedi fazla. Niye ezilmedi? Çünkü dışarıdan para girdi piyasaya arkadaşlar. Oraya da geleceğiz. İyi olan şudur. Dominans buradan yükselse bile eski yerine bizim sepetimiz eksi bakiyeyi görmeyecek. O yönden iyiyiz arkadaşlar. Dün videomda bir de hani bazı anlaşılmayan şeyler olmuş sepetle ilgili. Oraya da geleceğim arkadaşlar. Hani geç mi kaldık gibi soranlar olmuş. Onu da anlatacağız daha sonra. Ama şu işi bir bitirelim. Bitcoin dominans şöyle düşen trend hattına değindik daha önce biliyorsunuz. Bak. Şöyle bir düşen trend hattı vardı tarihi. Doğru mu? Oraya kadar geri çekilme bekleyebiliriz. Bunu konuştuk daha önce. Oraya gelmiş. Şimdi de tepki veriyor. Gayet doğal. Diğer taraftan da yükselen ana trendimiz var. Mavi renk. O da diplerden gelen yükselen trend. Yani şunu görürsek şaşırmayın arkadaşlar. Şuna benzer bir şey görürseniz şaşırmayın. %59, 60'ları bir daha görürsek şaşırmayın. İyi bir şeydir. Direkt düşmesi işimize yaramaz. Doğru mu? Zaman lazım bize. Onu da anlatacağım. Videonun son kısmında anlatacağım. Şimdi Tether dominansına gelelim. Tether dominans dibi yaptı mı? Hala yapmadı bana göre arkadaşlar. <clears throat> Daha önce de konuştuk bunu. %3 seviyelerinde aylıkta MA yüzümüz bulunmakta. <coughs> Pardon. Orayı görmeden Bitcoin tepesini görmeyecektir. Buna uzun uzun değindik daha önce, doğru mu? Hala gelmediğini görüyoruz. Peki Tether dominans oraya gelirse Bitcoin kaça gelebilir? 130 bini görebilir, örnek vereyim. Belki biraz daha yukarısı, bakacağız. Şimdi net bir rakam vermeyeyim. Ama hani orada görülmedi. Ora görülmediği için daha yolumuzun olduğunu düşünüyorum ben. Diğer taraftan Others dominansa baktığımızda orada da bir geri çekilme görüyoruz.
Ne kadarlık bir geri çekilme? Ya normal arkadaşlar, üzülmeyin buna. Çok sert yükselişler yaptı. Mesela Others Dominance nedir? Bizim sepetteki altcoin'lerin dominasyonunu düşünün. Bakın %41'lik yükseliş yapmıştı. Hiç mi düşmeyecek arkadaşlar bu? Hiç mi düşmeyecek? Bak ne kadar geri çekildi dünden beri. %6.70. Normalde bizim sepet yerle bir olması lazımken hala güzel yerde duruyor. Çünkü dışarıdan para girdi arkadaşlar. Şuradan göstereceğim az sonra. Ama şu Others mevzusunu bir bitirelim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda haftalık grafiğe neden buradan düştük? Düşen bir ana trend varmış gördüğünüz gibi. Şöyle bir üçgen de düşünebilirsiniz. Dirence geldi. İlk denemesiyle kırması tabii ki doğal değil. Geri çekilecek, bir daha deneyecek vesaire, ondan sonra kırmaya çalışacak. Normalde böyle gelişmelidir. Yani nereye neyi görebiliriz biz? Dominans dediğim yere giderse Bitcoin dominans atıyorum 59-60'lara falan giderse o zaman Others'ta da şunu görebiliriz. Bak şuna benzer tekrar bir geri çekilme görülebilir. Daha sonra tekrar yükseliş. Belki trendi kırar, yoluna devam eder arkadaşlar. Biz de mega rallimizi orada yaşamış oluruz. Şöyle bir senaryo bizi bekliyor olabilir. O yüzden hazır olun arkadaşlar. Şimdiden altcoin'ler niye eziliyor bilmem ne falan. Bunu da haftalar önce anlattık zaten. Olayın nasıl gelişeceğini anlattım. Az sonra bir daha anlatacağım. Tamam mı? Videoyu tamamen izleyin ki bundan sonraki süreçte kafanızda soru işareti kalmasın. Gelelim total market cap'e. Nedir bu arkadaşlar? Piyasadaki parayı temsil ediyor. 3.6 trilyon dolar. Burada şöyle bir hedef vermiştik biliyorsunuz. Bakın. Şöyle bir grafiğimiz var. Diplerden gelen bir trend hattı var. Doğru mu? Ve bunun hedefi de sarı çizgidir. Bunu daha önce ifade ettik. Hemen yakınlaştırıyoruz arkadaşlar. Mesela günlük muma bakalım. Bakın piyasaya para girdiğini görüyoruz. Niye? Yeni bir rekor kırmış total market cap. Ama dün gördüğü yer <clears throat> mesela altcoin'ler ezilmemiş hali var ya, 3.58 trilyondu. Şu an ne kadar para girmiş? 3.66 trilyon var. Yani nereden baksan gene bir 8 milyar dolar ekstra bir para girmiş piyasaya. Doğru mu? O da tamamen Bitcoin'e girdi. Biraz da altcoin'lerden çıktı. Anlatabildim mi? Önemli olan burada nedir? Dışarıdan para girişi olmasıdır arkadaşlar. Mesela bu grafik böyle yükselirse dominans arkadaşlar yükselse de olur. Sıkıntı yok. Altcoin'ler ezilmez o zaman. Çünkü dışarıdan gelen paranın çoğu Bitcoin'e girdiği için Bitcoin dominansı yükselebilir. Anlatabildim mi? Bu demek değildir ki altcoin'lerden para çıkıyor. Öyle anlaşılmasın. Öyle durumlar da yaşanabiliyor. Mesela dışarıdan para girmiyor fazla ama dominans çok şiddetli yükseliyor. Ha, o zaman altcoin'ler ezilebilir arkadaşlar. Ama önemli olan burada dışarıdan para giriyor olması ve bu daha hedefine varmadı arkadaşlar. Bakın şu an 3.61 trilyon dolar ya. Daha bunun 4.80 trilyon dolar hedefi var. Bu iyi bir şey. Buradan da anlıyoruz ki panik yapmaya gerek yok, stres yapmaya gerek yok. Bakın çok hızlı gelişiyor her şey, farkındayım. Ben şunu söylemek istiyorum, eklemek istiyorum. Hani Nisan ayı, Mayıs ayı gibi rally bitebilir diye konuşuyoruz ya. Olur ya, bir ihtimal çok sert gelişti her şey. Çok hızlı gelişti bir anda. Bu direktmen sarıya vurdu. Tether dominansı da yeşile vurdu diyelim. Orada ben ciddi bir şekilde bir hesap kitap yapmam lazım arkadaşlar. Yani bazı şeyler erken sonuçlanabilir öyle bir durumda. En sağlıklısı nedir? Biraz yavaş yavaş gitmemiz arkadaşlar. Yani dominans tekrar yükselsin, iyi. Altcoin'ler biraz geri çekilsin, çok iyi arkadaşlar. Yani şunu anlatayım, bazıları moralini bozuyor ama dominans bir anda böyle dibe gelirse rally şimdi biter. Daha erken değil mi sizce de? Yani ne kadar geç sürerse o kadar iyidir. Niye o kadar iyidir? Çünkü arkadaşlar şu çizgi eğimlidir. Ne kadar geç hedefine varırsa piyasaya o kadar çok para girecek. Bu piyasaya giren paranın grafiği, öyle düşünün arkadaşlar. 4.87 trilyonda an itibariyle, ama atıyorum Nisan ayına doğru hedefe varırsa 6,5 trilyon yapıyor. Neredeyse 2 trilyon ekstra para girmiş olacak piyasaya. Bu da işimizi görür, öyle değil mi? Yani acele etmeyin, biliyorum. Kısa vade geri çekiliyor, şu bu, moraliniz bozuluyor ama emin olun bizim için en sağlıklısı bu. En sağlıklısı bu. Total 2'ye gelelim. Bu nedir? Altcoin'lerin piyasa değeridir. 1.57 trilyon dolar. Şimdi günlüğe bakalım. Bakın burada para girişi olmamış. Gördünüz mü? Dün daha yüksek seviyedeymiş. Bugün daha aşağıda. Giren para tamamen Bitcoin'e girdiğini görüyoruz. Ve buradan da biraz para çıktığını görüyoruz. Ne kadar para çıkmış altcoin'lerden? Örnek mevzu anlaşılsın diye söylüyorum. 1.63 trilyondan 1.57'ye düşmüşüz. Yani 6 milyar dolar altcoin'lerden çıkmış. Dışarıdan da bir 6-7 milyar dolar girmiş. Öyle bir durum yani. Bundan ötürü de dominansta bir yukarı yönlü hareket yaşanmış. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu total 2'nin hedefi. Bakın bir anda olup bitsin istiyorsan her şey an itibariyle 1.87 trilyon.
Gördünüz mü? Hedefe vardı diyelim 1.87 trilyon. Ama olur ya işte oyalansa, böyle zikzaklar yapsa, vakit geçirse ne zamana kadar? Diyelim Mart ayına kadar, Nisan ayına kadar. Bakın 2.7 trilyona ulaşıyor. Şimdi gitse 1.8 trilyon falan. Neredeyse 1 trilyon daha çok para girecek. Ne kadar geç giderse hedefine bizim için o kadar iyi olacaktır arkadaşlar. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Diyelim Total 2 maviye ulaştı. Total Market Cap sarıya ulaştı. Tether dominans yeşile ulaştı. Ondan sonra iyice matematiği kullanacağız. Bir sat sinyali gelir, bir şey gelir, oradan çıkacağız arkadaşlar. Olay bu. Yani ne kadar geç giderse hedefe o kadar sağlıklıdır bizim için. Neyse, toparlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin 100.000 doları geçti. Şaka gibi. Çevremdeki insanlar hep şunu derdi. Ya Ramço boş ver, ne uğraşıyorsun kripto paralarla falan. Ben derdim ki ya siz konuşun. Biz parayı kırıyoruz orada. Sıkıntı yok yani. Siz bir gün tepeden gireceksiniz. Hep bunları söyledim arkadaşlar. Dalga geçenler oldu falan. Dün geldi, şu an 100.000 doları gördük. TL bazında 3,5 milyon TL değerinde. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi seninle alay edenler varsa onlara sen de geri gülebilirsin. Cevabını verebilirsin. Tamam mı? Yani tabii başarıya giden yolda insanlar duvar örecektir önüne, alay edecektir senle. Ama sen kimsenin dediğine bakmayacaksın. Doğru bildiğini yapacaksın. Ama bu yolda da çok mantıklı ilerlemen gerekiyor. Mesela dün dedim ki arkadaşlar sepeti yaptım ben, bir daha sepet yapmayacağım. İsteyen yapsın, ben buna karışmam. Geç mi kaldınız? Çok da geç sayılmaz arkadaşlar. Ama şunun altını çizdim ben. Dedim ki arkadaşlar biz %50 artıdayız. Piyasa bir çakılırsa biz kafa kafaya bile çıkabiliriz. Ama siz çıkarsanız %50 zararla çıkarsınız gibi ifadeler kullanmaya çalıştım. Ama yanlış anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar isteyen sepetini yapabilir. Ben buna karışmıyorum tabii ki. Ama şunu bil. Riskin bana göre daha fazla. Mesela matematiğini iyi kullanamayan insanlar gördüm. Dedi ki işte senden 1x daha az yaparız ne olacak ki falan. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Mesela bizim aldığımız altcoin diyelim 2'ye katladı ya. Ben 10x yapacağıma sen 5x yapıyorsun bu defa. Mevzu bu. Böyle hesaplaman lazım. 1x eksik hesaplamayacaksın. Dolayısıyla arkadaşlar biz %50 artıdaysak, sallıyorum 10x hedefimiz varsa bizim, senin 7x hedefin falan olması lazım gibi gibi bir sonuç çıkıyor ortaya. Yani sen diyorsan ben iyiyim, ben razıyım, yapabilirsin sepetini. Ben zararı göze alıyorum diyorsan yapabilirsin sepetini. Ben sana engel olmayayım. Ya arkadaşlar şimdi olay ne biliyor musunuz?
Ben mesela silah zoruyla sepet yapar gibi hissediyorum kendimi. Yorumlarda sürekli şu var. Ne zaman sepet yapacağım bir daha? Ne zaman sepet yapacağım bir daha? Bakın hani tepeden mal kitleyen fenomenler var. Doğru mu? Geçen rallilerde tepeden mal kitleyen fenomenler oldu. Tabii bunların bazıları bilgisiz olduğu için yaptı bunu. Bazıları da arkadaşlar takipçilerin baskısı altında yaptı. Yani siz izlediğiniz adama baskı yaparsanız o adam size zarar ettirir, kaybettirir. Çünkü normalde o adamın kafasında sepet yapma gibi bir plan yoktu. Ama siz dayatınca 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 o adam da mecburen sepet yaptı. Kime? Geç gelenlere. Ondan sonra ne oluyor? Piyasa ayıya girdikten sonra diyorlar ki ya bu adam beni batırdı. Lanet okuyorlar, beddua ediyorlar. Ama Ramço ne der? Her coin kendi bacağından asılır. Doğru mu? Şimdi bana soruyorlar sepetimiz kaç x yapacak, hedef verir misin? Tabii siz alıştınız. İnsanlar sürekli hedef veriyor. İşte bu 100x yapacak, 1000x yapacak, şuraya gidecek, buraya gidecek. Bizim tarzımız bu değil arkadaşlar. Bizim tarzımız nedir? Alıyorsun benimle sepeti, günü gelince ben satıyorum diyorsun ve diyorum ve satıyorsun. Bu kadar basit. Ben şimdi hedef versem olacaklar şunlardır. Diyelim 5x yaptık, 10x yaptık. Dedim ki arkadaşlar ben satıyorum buradan. Sonra sen diyeceksin ki hani 50x gelecekti, 100x gelecekti. Bak ondan sonra sen bana muhalefet eder hale geleceksin. Benimle birlikte olan bağını koparacaksın. Tek başına yola devam edeceksin. O esnada insanlar diyecek ki satmayın satmayın. 1 milyon dolar olacak Bitcoin. Zengin iş adamları girecek piyasaya bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra ne olacak? Sen zarar edeceksin. O yüzden arkadaşlar sabırlı olun. Günü gelince ben size ben satıyorum diyeceğim zaten. Doğru mu? Ben şimdilik söylemiyorum nerede satacağımı. Sadece ipuçları veriyorum. Deminki grafiklerde nereye giderse satmayı düşünürüm. Bunları detaylıca anlattım arkadaşlar. Yani geç gelenler oluyor piyasaya. Mesela diyelim biz satacağız ya. O ara yeni oyuncular girecek ve ne yazacaklar biliyor musunuz bana? Ramço hocam bize niye sepet yapmıyor? Bakın bunu yazacaklar bana. Düşünsenize ben dirayetli olmasam, etkilensem millete sepet yaptıracağım. Nerede? Boğanın tepesinde. Ondan sonra ayı piyasası başlayacak. Bu adamlar donuna kadar kaybedecek. Sonra kim suçlu olacak? Gene biz suçlu olacağız. Niye? Diyecekler ki ha, siz kazandınız. Bizim kazanmamızı istemiyorsunuz. Anlatabildim mi? Hayat böyle değil mi zaten? Çevremizde insanlar var. Yarın biz satacağımızda diyecekler ki sana Arkadaşım sen kazandın da bizi de sok şu piyasaya. Sen diyeceksin ki yo biz sattık, biz kimseyi sokmayız. Bu sefer sana düşman kesilecekler. Niye? Ha gördün mü, bizim arkadaş kazandı, bizim kazanmamızı istemiyor diyecekler. Sen kötü olacaksın. Bunları yaşadık, başımızdan geçti. O yüzden arkadaşlar dikkatli olun. Kimseyle fazla kripto muhabbetine girmeyin. Özellikle satış yapacağınız zamanlarda. Şimdi tamam tavsiye edebilirsin. Ama yolun sonuna gelindiğinde mümkünse arkadaşlar o kişilerle bir mesafe koyun. Yoksa kötü olan siz olursunuz. Benden söylemesi. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.